Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yoğun bakımda arteriyel kanın ayırt edici özelliğinden bahsedeceğim. Öncelikle yoğun bakımda arteriyel kanın en ayırt edici özelliği kanın açık renkte olması. Açık renkte kan vücutta oksijenden zengin kandır. Oksijenden zengin kanın vücuttan çıkarken, yani arteriyel kanlar vücuttan çıkarken fışkırır tarzda çıkar. Çünkü arteriyel kan kalpten temizlenmiş bir şekilde, akciğerden temizlenmiş bir şekilde, basınçlı bir şekilde çıkar. Şimdi ise farkı size göstermek istiyorum. Bu elimi enjektörden çekiyorum. Gördüğünüz gibi enjektör kendi kendine dolmaya başlıyor. Çünkü bu kalbin kanın damar duvarına yaptığı basınçtan dolayı kalpten basınçlı bir şekilde çıktığı için bu kan fışkırır tarzda çıkar. Gördüğünüz gibi açık renkte. Teşekkür ederim.